Saygıdeğer Bolulular.
Vali Aydın Baruş on Aralık Dünya İnsan Hakları Günü dolayısıyla mesaj yayımladı. İnsan haklarını ortak temel ilkeler çevresinde evrensel düzeye taşıyan İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nin tüm insanların hiçbir ayrım gözetilmeksizin yalnızca insan oluşlarından dolayı eşit, özgür ve onurlu yaşama hakkına sahip olduğunu ilan ettiğini söyleyen Vali Baruş, açıklamasında şu ifadelere yer verdi. Tarih boyunca farklı kültürlere, farklı dinlere kucak açan, dünya üzerinde mazlumların sığınağı olmuş bir medeniyete sahibiz. Türkiye Cumhuriyeti de insan haklarına verdiği önem doğrultusunda İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'ni altı Nisan bin dokuz yüz kırk dokuzda ilk imzalayan ülkeler arasında yer alarak bu konudaki duyarlılığını ortaya koymuş ve sonrasında insan hakları konusunda imzalanan önemli uluslararası sözleşmelere de taraf olmuştur. İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'ndeki eşitlik, yaşam hakkı, kişi hürriyeti ve emniyeti, işkence yasağı, masumiyet, özel hayatın gizliliği, seyahat hürriyeti, ailenin korunması, din ve düşünce hürriyeti, düşünceyi açıklama hürriyeti gibi temel ilkeler anayasamızın temel ilkeleri arasında yer almıştır. İnsan haklarını oluşturan temel değerlerin ülkemizde ve dünyada egemen olmasını diliyor tüm vatandaşlarımızın on Aralık Dünya İnsan Hakları Günü'nü kutluyorum ifadelerine yer verdi.